Arkadaşlar merhaba. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Yeni bir analizle karşınızdayım. Videolarımızın devamı için analizlerimizi beğenip paylaşırsanız sevinirim. Hazırsanız dolar T L analizimize başlayalım. Öncelikle dolar T L'de düşüşler devam edecek. Bunu belirteyim. Ee, faiz kararının olduğu bir haftaya giriyoruz. Faiz artar mı artmaz mı diye çok sorular gelecek muhtemelen. Bu beni fazla ilgilendirmiyor. Çünkü işin tekniğine bakıyorum ve tekniğe baktığımız zaman da dolarda düşüş devam edecek gözüküyor. Dolarda günlük, haftalık ve aylık grafiklerde çeşitli formasyonlar var ve ben artık bunları göstermek istemiyorum. Çünkü e, çok hırsız ve analiz çalan arkadaşlar var. Hiçbir şeyden anlamayan ama sağdan soldan diğer insanların analizlerini çalarak bir şeyler yapmaya çalışan kişiler var. Benim fiyat hedefime geldikten sonra formasyonları göstereceğim. Nitekim aylık grafiklerde oluşan tobo fiyatlandıktan sonra ve fiyat hedefe geldikten sonra göstermiştim. Bunu Twitter adresimizde görebilirsiniz. Burada bir aylık bazda tobo vardı. Ters omuz baş omuz formasyonu. Bu yükseliş formasyonuydu. Ve fiyatı sekiz nokta altı altmış beş civarında gözüküyordu. Tamamlandıktan sonra ben bunu Twitter adresimizde yazdım ve şu anda yani üç Kasım'da yazmıştım. Arkadaşlara düşebileceğini doların ima etmiştim. Burada şu an anlatacağımız bu kadar arkadaşlar. Yani şuradaki size kısa bir teknik göstermeyeceğim dedim ama şu çift tepe hedefi yedi nokta iki ve yedi nokta sıfır beşleri gösteriyor. Her ne kadar düzeltme olacaksa da ileride bu fiyatlar muhtemelen gelecektir. Videolarımızı izlediğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkürler. Yeni bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.